Sultan II. Mustafa Han, 22. Osmanlı Sultanı ve 86. İslam Halifesidir. Sultan 4. Mehmet Han'ın oğlu olup 5 Haziran 1664 tarihinde Rabia Gülnuş Sultan'dan İstanbul'da dünyaya geldi. Sultan Mustafa Han, devrin mümtaz alimlerinden iyi bir tahsil gördü. Hocaları Büyük Alim Hacı Sultani Vani Mehmet Efendi ve onun damadı Seyit Feyzullah Efendi'ydi. Ayrıca devlet idaresini ve harp sanatını çok iyi bir şekilde öğrendi. Ok atmada mahir ve iyi bir silahşördü. Sultan II. Mustafa Han, amcası Sultan II. Ahmet Han'ın vefatı üzerine Osmanlı tahtına cülus etti. İstanbul ve Edirne saraylarında serbest bir hayat yaşayan Şehzade Mustafa, babasıyla seferlere katılarak bilgi ve tecrübesini arttırdı. Daha sonra iki amcası Sultan II. Süleyman ve Sultan II. Ahmet Han zamanlarında devletin uğradığı felaketleri ve devlet adamlarının yanlışlıklarını dikkatle takip etti. Bu sebeple devlet idaresini babası ve amcaları gibi vezirlere emanet etmemekte kararlıydı. Sultan II. Mustafa Han 6 Şubat 1695'te tahta geçtiğinde Osmanlı Devleti 12 seneden beri Avusturya, Lehistan, Rusya ve Venediklilerle harp halindeydi. Sultan II. Ahmet Han devrinde Osmanlı donanmasının İstanbul'dan hareket edip Foça'da toplandığını ve donanmanın idaresinin Mezomorta Hüseyin Paşa'ya verildiğini görmüştük. Hüseyin Paşa uygun hava gözledi. Nihayet bir seher vakti tekbirlerle deryaya açıldılar. 9 Şubat 1695 öğle vakti Karaburun ile Sakız Adası'nın kuzeydoğusu arasındaki Koyun Adaları mevkiinde Venedik gemileri ile karşılaştılar. Ön direk gözcüsü tam 65 tekne saydı. Bayrakların çoğu Venedikli ve Papalık idi. Malta şövalyeleri bile bandıralarını çekmişlerdi. Bütün Haçlılar hepsi birden Sakız ile Koyun Adaları arasındaki boğaza dolmuşlardı. Mezomorta'nın emrinde 48 Osmanlı gemisi mevcuttu. Paşa düşmanın çokluğunu aldırmadı. Usta topçulardan Abdülfettah Reis'e işaret etti. Ya Allah, Bismillah ile ilk Osmanlı topu gürledi. En ağır Venedik kalyonu infilak etti. Osmanlı gülesi tam cephane ambarına düşmüştü. Ardından başka bir Venedik kalyonu daha infilak etmişti. Büyük Amiral Benetto çılgına döndü. Yarım saat gibi bir zamanda en büyük iki kalyon ve 1200 gemici kaybetmişlerdi. Osmanlı topçuların mahareti akıl alacak gibi değildi. Artık kendi amiral gemisiyle hücum etmesi gerekiyordu. Öyle de yaptı. Fakat topçu çavuşu bu sefer daha keskin nişan almıştı. Tam isabetle Benetto'yu denizin dibine yuvarladı. Venedik'in büyük amiralleriyle birlikte büyük ümitleri de yok oldu. Çünkü 9 Venedik teknesi sulara gömülmüştü. Tamamen yok olmamak için Sakız'a doğru kaçtılar.
Adadaki topların atış mesafesine girmek istemediğinden Hüseyin Paşa üzerlerine varamadı. Düşmanı açık denizde bekleyecekti. Muharebenin bu birinci safhası Koyun Adaları Muharebesi 6 saat sürdü. Paşa burada 9 gün oyalandı. Sakız'a varan bütün yardım yollarını kesti. Birleşik Haçlı donanması Mezomorta'yı yenmedikçe buralarda barınmanın imkansız olduğunu iyice anladı. Mecburen denize açıldılar. Fakat yeni Venedik amirali Osmanlılara aniden hücum etti. 18 Şubat sabahı korkunç bir deniz muharebesi daha başladı. Böylesi görülmemişti. Barbaros'un gerçek torunları öcülerini komayıp aldılar. Düşman pek çok kalyon ve binlerce denizci kaybetti. Venedik donanması Sakız'a tutunamayarak batıya doğru firar etti. Venedikliler de Sakız'ı terk edip İstendil adasına kaçtılar. Düşman donanmasının mağlup edilmesi üzerine Anadolu sahilinde Çeşme limanında beklemekte olan İbrahim Paşa kumandasındaki askerler Sakız'a çıktı. Böylece Sakız Kalesi mukavemet göstermeden teslim oldu. Osmanlı sancakları Sakız semalarında yeniden yükseldi. Sakız'ın geri alınmasında büyük gayret ve mahareti görülen kalyonlar kaptanı Mezomorta Hüseyin Paşa Kaptan Deryalı'ya getirildi. Amcazade Hüseyin Paşa ise Sakız muhafızlığına tayin edildi. Sultan II. Mustafa Han'ın 1. Avusturya Seferi ve Zaferi. Sefer hazırlıkları tamamlandıktan sonra Sultan II. Mustafa Han 30 Haziran 1695 günü Avusturyalıların işgalindeki Macaristan'ı kurtarmak için ilk Avusturya seferine çıktı. Bu sefere istisnai olarak Şeyhülislamlığa getirdiği hocası Seyit Feyzullah Efendi de katılıyordu. Ordu-i Hümayun, Filipe ve Sofya üzerinden 40 gün sonra Belgrad'a vardı. Burada toplanan Harp Divanı'nda Yanova, Lipa, Lagos'un ve havalisinin işgalden kurtarılmasına karar verildi. 7 Eylül günü ordu Lipa önüne geldi. Şevk ve heyecan içinde olan ordu derhal hücuma geçti. Lipa Kalesi Osmanlı savaş gücü ve iman kuvveti karşısında 2 gün dayanabildi. Lipa'da Avusturyaların Tımışvar'ın zaptı için yığdıkları mühimmat ele geçirildi. Kale tamamen tahrip edilerek zahire ve mühimmat Tımışvar Kalesi'ne taşındı. Bu sırada Kırım Hanı Selim Giray da orduya katıldı. 21 Eylül günü Osmanlı ordusu Lagos Kalesi önlerine geldi. Avusturya Generali Veteran Lagos Kalesi yakınında Temeş suyu kenarında ordugahını kurmuş ve etrafını iyice tahkim ettirmişti. Avusturya ordusu etrafı bataklık ve arkası ormanlık bir yerde mevzilenmişti. Osmanlı askeri büyük bir azimle düşman üzerine hücum etti. Kırım Hanı Selim Giray da aldığı emir üzerine düşman ordusunu arkadan çevirdi. Sultan Mustafa Han bizzat ordusunun başında kılıç sallıyordu.
Muharebe 3 saat sürdü. Avusturya ordusu büyük bir hezimete uğradı. Düşman askerinin birçoğu kırıldı ve bir kısmı da esir alındı. General Veteran ile Avusturyalı bir prens ölüler arasındaydı. Zaferi mütakip Lagos Kalesi de zapt edildi. Bu zaferden sonra Sultan Mustafa Han sefer mevsimi geçtiği için 28 Eylül 1695 günü geri dönmek için yola çıktı. Niğbolu üzerinden 1 Kasım günü Edirne'ye, 14 Kasım günü Davutpaşa sahrasına geldi. 18 Kasım günü parlak bir zafer alayı ile İstanbul'a girdi. 1 Mayıs 1695 tarihinde Kaptan Derya olan Mezamorto Hüseyin Paşa donanma ile 13 Mayıs 1695'te denize açılmıştı. 24 Ağustos günü Kiklat takımadalarında Andros önlerinde Venedik donanması ile karşılaşan Mezamorto Hüseyin Paşa düşman gemilerini zayiata uğrattı ise de fazla zarar görmeden uzaklaştılar. Osmanlı donanması daha sonra Venedik donanması ile tekrar karşılaştı. Sakız'ın güneyinde 5 gün süren bu muharebe 15 Eylül 1695'te Venedik donanmasının çekilmesiyle neticelenmişti. Fakat 51 gemiden mürekkep olan Osmanlı donanması 60 gemilik Venedik donanmasını takip edip 18 Eylül 1695 günü Midilli'deki Zeytinburnu açıklarına tekrar karşılaştılar. Amiral Cornaro'nun gemisinin batması Osmanlı kuvvetlerinin üstün gelmesini sağladı. Venedik donanması perişan edildi. 13 Venedik gemisi batırılarak birçoğu tahrip edilmiş ve geri kalanı da kaçıp gitmişti. Osmanlı donanması ise 6 gemi kaybedip 300 şehit vermişti. Daha sonra İstanbul'a dönen donanmayı Avusturya seferinden dönen Sultan Mustafa Han Yalı Köşkü'nde seyretti. Donanmayı Hümayun top atışlarıyla sultanı selamladı. Diğer taraftan Karadeniz'de bir limana sahip olmak isteyen Rus Çarı Petro 10 Temmuz 1695 günü yaklaşık 300 bin kişiyle Azak Kalesi'ni kuşatmıştı. Muhasara 3 ay 4 gün sürdü ve çok kanlı ve şiddetli geçti. Osmanlıların akıllara durgunluk veren şanlı müdafaları karşısında kalenin düşmesinden ümitlerini kesen Ruslar 10 Ekim 1695'te 50 bin ölü vererek Azak'tan çekildiler. Kefe Beylerbeyi Murtaza Paşa ve Kırım Veliahtı Kaplan Giray'ın takibi sonucunda Rus ordusunun asker ve mühimmat kaybı daha da arttı. Sultan II. Mustafa Han'ın 2. Avusturya Seferi ve Olaş Seferi. Sultan Mustafa Han 20 Nisan 1696 tarihinde Avusturya üzerine ikinci seferine çıktı. Ordu Sofya'ya geldiği zaman Alman ordusunun Budapeşte ve Erdel'de toplandığı öğrenildi. 2 Ağustos günü Sultan Mustafa Han Belgrad'a girdi. Bu sırada Saksonya Kralı Nalkıran Friedrich ile General Heisler kumandasındaki düşman kuvvetlerinin Tımışvar Kalesi'ni kuşattığı haberi geldi. Bunun üzerine ordu Tımışvar'a hareket etti. Osmanlı ordusunun yaklaştığını gören düşman kumandanı 9 günden beri sürdürdüğü muhasarayı kaldırarak Tisa suyunun karşısına Bega boyundaki Olaş mevkiine geldi.
27 Ağustos 1696 günü Osmanlı ordusu da buraya gelerek mevzilendi. Muharebe aynı gün düşman taarruzuyla başladı. Sultan Mustafa ordunun önünde olduğundan askerin morali çok yüksekti. Muharebenin en şiddetli anında Sadrazam Elmas Mehmet Paşa 12.000 serden geçtiğiyle düşmana öldürücü darbeyi vurdu ve Osmanlı ordusuna nihai zaferi kazandırdı. Düşman ordusu perişan bir hale geldi. General Heisler ve Çaprara ölüler arasındaydı. Osmanlı ordusuna da Sadrazam Elmas Mehmet Paşa'nın kardeşi Mustafa Paşa, Yeniçeri Ağası Baltazade Mehmet Paşa şehit düştüler. Sultan Mustafa Han, Kırım atlılarını düşmanın ardına göndererek geri dönüş yolunu kapatmıştı. Gece düşmanı takip eden Kırım atlıları Almanlara pek çok zayiat verdirdiler. Bu zaferden sonra Sultan II. Mustafa Han ordusu ile birlikte 31 Ağustos günü Tımışvar'a ulaştı. Buraya gerekli mühimmat bırakılarak kale tahkim edildi. 17 Eylül günü Daltaban Mustafa Paşa tarafından Moravik zapt edildi. Daha sonra Belgrad'a dönen Sultan II. Mustafa Han, buranın muhafızına Amcazade Hüseyin Paşa'yı tayin ederek 28 Eylül günü İstanbul'a dönmek için yola çıktı. Sultan Mustafa Han 2. Avusturya seferindeyken Rus Çarı Petro 3 Haziran 1696 günü tekrar Azak'ı kuşattı. Bu sırada Azak garnizonu henüz değiştirilmemiş ve kale tamir edilmemişti. Çarın hareketi duyulunca buraya 3 paşa kumandasında yardım kuvvetleri gönderildi. Fakat bunda çok geç kalınmıştı. Bazı iç hadiselerden dolayı da Kırım Han vaktinde yardıma yetişemedi. Kalede 500 civarında Osmanlı askeri vardı. Bu kadar kuvvetle kale düşman muhasarasına karşı tam 2 ay 3 gün müdafaa edildi. 6 Ağustos 1696 günü kalede sağ kalan Osmanlılar yardımdan ümitlerini kestikleri için kaleyi vireyle teslim ettiler ve Kırım'a çekildiler. Azak Kalesi'nin düşmesi Sultan Mustafa Han'ın ve bütün ülkenin büyük üzüntüsüne sebep oldu. Azak Kalesi'nin ikmalini ihmal eden ve yardıma memur edilip zamanında yetişmeyen kumandanlar cezalandırıldı. Osmanlı Devleti tarafından Kuban Nehri ağzına Açu Kalesi yaptırıldı. Böylece Moskova yayılmasının önüne geçilmeye çalışıldı.